Kim var lan orada? Çık oradan! Kim o? Ulan Sibop hayvan, gidip yatsana be. Gecenin bu vaktinde tövbe tövbe. Osman donacağız burada abi. Ayrıca donmasak bile bizi burada her an kesebilirler biliyorsun değil mi? Keserler. Çünkü bölgenin en keskin manyak nişancı jandarmasıyla en profesyonel istihbaratçısı burada. Bu ıssız yerde oturuyorlar. Hey Allah'ım ya. Manyak mıyız abi biz?
Halis. Hadi çay iç abi.
Manyağız abi biz. Gidip bir yerde oturacaktık abi. Termosa çay doldurup burada içmenin ne manası var?
Halis. Bir, biz buralardayken sesini o kadar yükseltme. İki, çay iç abi. Çay her şeye iyi gelir.
Sığamadın değil mi Tugay'a? Hüsamettin Baba sen orada başını belaya sokmayasın diye seni buraya aldı. Sen burada da dağın yolunu buldun be abi.
Halis be. Benim burada, bu dağlardaki son gecem. Bırak böyle olsun.
Üzgünsün değil mi? Biliyorum.
Çocuklarla vedalaşmadık. Sevmiyorum zaten öyle veda işlerini biliyorsun. Hüsamettin Albay'a da kızmadım yani. Babaya kızamam zaten. Ama ben niye buradan apar topar gidiyorum abi? Benim kanıma dokunan ne biliyor musun? O kadın yüzünden tehdit ediliyorum. Zaten yani nişanlım ve ailesiyle aram ne bileyim ya. Tamam. Örgüt beni hedef almış, mimlemiş tamam.
Ama ben neden buradan tüymek zorunda kalıyorum abi? Ben niye tüymek zorunda kalıyorum abi? Osman Kanat kimin işine gelmiyorsa o gitsin. Osman Kanat kimin işine gelmiyorsa o buradan defolup gitsin abi. Ben niye gitmek zorunda kalıyorum abi? Benim burada kalmam lazım. Benim burada kalmam lazım.
Osman sana bir şey söyleyeyim mi? Sen var ya, harbiden has adamsın ha. Yeminle. Sen var ya, bu dağlar senin gibi birisini bir daha ya görür ya da görmez. Sana var ya, sana helal olsun be toprak.
Sana da. Halis. Bir çay koy be.
Fırsatı da hiç kaçırmıyorsun ha. <laughs>